Lütfen güzel bir haber olsun.
Geçmiş olsun. Ameliyat başarılı geçti. Şimdilik her şey yolunda. Birkaç gün gözetim altında tutacağız. Sonrasında tekrar konuşuruz.
Tamam, şey arkadaşımızı görebilir miyiz?
Ameliyattan yeni çıktı. Biraz dinlenmesi lazım. Ben size uygun zaman olduğunda haber vereceğim. Tamam?
Tamam, teşekkür, teşekkürler.
Tekrar geçmiş olsun.
Efendim?
Nergis nasılsın?
İyiyim, iyiyim, daha iyiyim.
Taner'den bir haber alabildiniz mi?
Şimdi çıktı ameliyattan. Ee, durumu gayet iyi.
Çok sevindim. Geçmiş olsun hepinize Nergis.
Çok teşekkürler.
Alabilecek miyiz seni yayına?
Ee, tamam, olur ne zaman?
Birazdan sana uyar mı?
E, şöyle yapalım, ben bir kendimi toparlayayım. Ondan sonra döneyim sana, olur mu?
Tamamdır, hazır olunca arar mısın lütfen?
Tamam, tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz, bay bay.
Ay! Beyza yüreğim ağzıma geldi ya.
Ya pardon, böyle bir anda aniden girdim ama dayanamadım. Meraktan çatlayacağım.
Kızım merak etme. Ya bir şey olmayacak enişteme.
Biliyorum. Eniştem konusunda endişem yok zaten.
E neyi merak ediyorsun o zaman?
Ya seni merak ediyorum.
Kızım görmüyor musun? Ben sapasağlam buradayım.
Üf, teyze, sence neyi merak ediyor olabilirim? Ya nasıl geçti ilk buluşmanız?
Hmm. Pek geçmedi.
Yapma ya. O kadar mı kötü?
Çok kötü.
Bir şey diyeceğim. Orhan abi sana kaba davranmadı değil mi?
Aa, saçmalama be. Ne münasebet.
O zaman konuşma çok sıkıcıydı değil mi?
Yani eğer konuşabilseydik sana sıkıcı olup olmadığını söyleyebilirdim.
Nasıl yani?
Yani ben onu biraz uzaktan gördüm. Beyza bu sefer ben ona etmiş olabilirim.
Ne? Teyze şunu doğru düzgün anlat lütfen.
Ya kızım ben şimdi restorana gittim tamam mı?
Hı.
Baktım orada oturuyor. Dedim birazcık yüzümü gözümü düzelteyim. Tuvalete indim. Sonra kapıyı kapatmamla kapının kulbu elimde bir kaldı. Ben de bir saat mahsur kaldım orada. Ondan sonra bir çıktım yukarı, adam çoktan gitmiş yani.
Ya e, telefon etseydin ya.
Ay hiç telefon deme bana, midem kalkıyor ha.
Ya ben telefon edecekken telefonu elime aldım. O kabinin içinde klozete... Gülme tamam sus. Beyza sakın. Aa sakın. Hadi çık dışarı. Giyineceğim ben.
Tamam tamam gideceğim de. Üf, bir...
Ne diyor bir ya?
Ya geçsin ya. Hacer teyzemin karşısına böyle çıkmayayım.
Tamam doğru söylüyorsun. Kıkırdama. Geç otur şuraya o zaman.
Tıkadım mı tuvalete? Tamam tamam.
Başka tarafa bak.
Üf.
Habercilik garip bir meslek. Kendi içinde öyle açmazları var ki. Denebilir ki habercinin işi hayatın peşine takılmaktır. İyi hoş ama ya hayat saçmalarsa, ya hiç tahmin bile edemeyeceğiniz şeyler planladıysa sizin için. Bir haberin tam ortasında insanlar terör kurşunlarına hedef olup can verirse, yaralanırsa, çekimi yapan kameraman arkadaşınız gözlerinin önünde vurulup düşerse. Tıpkı az sonra izleyeceğiniz görüntüleri çeken meslektaşım Taner Aydın gibi. O zaman ne yapacak haberci? Saçmalayan bu hayatın neresine sığınacak? Mesleğine mi? Haberdar etme sorumluluğu taşıdığı insanların anlayışına mı, yoksa Allah kahretsin deyip elinin tersiyle hepsini bertaraf ettikten sonra içinde patlayan o isyan duygusuna mı? Hangisine? Siz söyleyin. Hangisine? Burası ameliyathane koridoru. Şu gördüğünüz kapının gerisinde verilen ölüm kalım savaşının her anını nabzınızda hissettiğiniz yer. Bir tür araf gibi. Az önce oradan haber geldi. Taner yaşayacak. Bundan sonra hayatına nasıl devam edecek bunu söylemek için erken. Ama bildiğim ve emin olduğum şey o ki Akıncı olmasaydı Taner şu an yoktu. Ve o gece hastanede bulunan birçok masum insan hayatlarını Akıncı'ya ve başta olay sırasında tesadüfen hastanede bulunan terörle şube müdürü Kemal Günay olmak üzere emniyet güçlerinin dirayetli çabasına borçlu. Şu an bu çekimi yapan haber editörü arkadaşım Beste. Görüyorum titreyen ellerini zapt etmeye çalışıyor. Ağlamaktan gözleri kan çanağı. Ama yapacak bir şey yok çünkü hayat saçmaladı bir kere. Bütün şehitlerimize ve haber peşinde koşarken hayatlarını kaybeden bütün habercilere Allah'tan rahmet diliyorum.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.